Küçük bir kasabada, kıvır kıvır sarı saçlarıyla çok tatlı bir kız yaşardı. Bu sevimli kızın adı Alisa'ydı. Alisa oyuncaklarını o kadar çok severdi ki, onlarla oynarken zamanın nasıl geçtiğini hiç fark etmezdi. Oyun oynarken odası dağılırdı ama Alisa'nın keyfi yerindeydi. Bir gün Alisa'nın annesi ona bir sürpriz hazırlamaya karar verdi. Kızının arkadaşlarını eve davet etti ve onlar için kekler, pastalar, meyve suları hazırladı. Alisa odasında oyun oynarken bir anda kapı çaldı. Kapıyı açtığında karşısında arkadaşlarını görünce sevinçle zıpladı. "Ne güzel bir sürpriz!" diye bağırdı Alisa. Arkadaşlarıyla birlikte odasına koştular ve oyunlar oynamaya başladılar. Hep birlikte saklambaç, kukla gösterisi ve legolarla yapabozlar oynadılar. Zaman su gibi akıp geçti. Alisa'nın annesinin hazırladığı lezzetli yiyecekleri yerken, hep birlikte ne kadar güzel bir gün geçirdiklerinden bahsettiler. Gülüşmeler, sohbetler hiç bitmedi. Akşam olup arkadaşları eve gitmek zorunda kaldığında, hepsi Alisa'ya ve annesine teşekkür etti. "Bugün harika bir gündü, çok eğlendik," dediler. Alisa da annesine sarılarak, "Anneciğim, sürprizinle beni çok mutlu ettin. Teşekkür ederim," dedi. Alisa, odasına baktığında bir anda dağınıklığı fark etti. "Anneciğim, ben odanın toplu olmasını çok seviyorum. Hadi birlikte toplayalım," dedi. Alisa oyuncaklarını kutuya yerleştirirken, annesi de tabakları ve bardakları mutfağa götürmesine yardım etti. Beraber çalışırken, Alisa annesine yardım ettiği için çok mutlu oldu. O gece yatağına uzandığında Alisa, ne kadar eğlenceli bir gün geçirdiğini düşünerek tatlı bir uykuya daldı.